Atatürk'ün manevi oğullarından biri olan Abdurrahim Tuncak, 1916 yılında Van'da dünyaya geldi. Henüz çok küçük yaşlardayken ailesini savaşta kaybetti ve Doğu cephesinde yetim kalan çocuklar arasındaydı. Abdurrahim'in kaderi 1916'da Mustafa Kemal Paşa'nın Bitlis, Muş hattındaki incelemeleri sırasında değişti. Mustafa Kemal Paşa yarı aç, perişan durumda bulunan küçük Abdurrahim'i görünce onu himayesine aldı. Abdurrahim'i önce Diyarbakır'a, ardından İstanbul'a gönderdi. İstanbul'da özel bir eğitime başlamasını sağladı ve tüm okul giderlerini bizzat karşıladı. Cumhuriyet'in ilanından sonra da Atatürk, Abdurrahim'i yanından hiç uzaklaştırmadı. Çankaya Köşkü'nde düzenli olarak kaldı, devlet adamlarının arasında büyüdü. Atatürk ona sadece bir baba gibi davranmadı. Aynı zamanda iyi bir eğitim alması için büyük çaba gösterdi. Abdurrahim'i Galatasaray Lisesi'ne kaydettirdi. Askeri okula yönlendirilmesini sağladı. Abdurrahim Tuncak, Atatürk'ün yakın çevresince çok zeki, sessiz ve terbiyeli bir çocuk olarak tanımlanır. Atatürk kimi zaman toplantılara bile onunla gider, yabancı misafirlere manevi oğlum diye tanıtırdı. Ünlü Dolmabahçe fotoğraflarında ve Çankaya Köşkü görüntülerinde Abdurrahim sıkça yer alır. Atatürk'ün ölümünden sonra Abdurrahim askeri eğitimini sürdürerek subay oldu. Daha sonra Türk Hava Kuvvetleri'nde görev yaptı ve uzun yıllar ülkeye hizmet etti. Yaşamı boyunca Atatürk'ün ismini saygıyla yaşattı. Fakat hiçbir zaman bu ilişkiyi bir şöhret kapısı gibi kullanmadı. Abdurrahim Tuncak 1999 yılında hayatını kaybetti. Ardında Atatürk'ün savaş meydanında bile insan hayatına verdiği değeri gösteren çok önemli bir miras bıraktı.